Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben bugün A yüz bire geldim biliyorsunuz. Bugün Perşembe ve A yüz bir aktüel ürünleri var. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu Perşembe A yüz bir'de neler varmış hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim şöyle midi ürünler var arkadaşlarım. Şu şekilde şöyle bir göstereyim. Bunlar böyle midi ürün olarak geçiyor. yirmi altı santim çapında gayet güzel tavalar. Şöyle e, Woman markasının şu şekilde. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim ben sizlere. Bir de böyle fırın tepsisi var. Bu da bu şekilde. Bu da yirmi altı santim çapında gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Bunların tane fiyatı kırk lira. Hemen şurada da farklı bir rengi var. Yeşil rengi. Bunu da bu şekilde fiyatları dediğim gibi kırk lira. Bir de bu haftanın ürünlerinden şöyle Lumlak markasının tabakları da var. Hemen göstereyim. Bu böyle makarna tabağı oluyor. Şu şekilde. Bunun tane fiyatı da on beş lira. Hemen bir de şu şekilde pizza tabağı var. Bu da otuz iki santim çapında pizza tabağı olarak geçiyor. Fiyatı ise yirmi lira. Ve bu hafta böyle bir kaseler de var. Hemen şu kaseyi de sizlere göstereyim. Bu kase de bu şekilde. Bunun da fiyatı yirmi lira arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel. Ve bir de bu haftanın ürünlerinden şöyle Güral porselenin tabakları var. Tekli tabakları. Bunların tane fiyatı ise altı buçuk lira. Bu şekilde gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bu pasta tabağı oluyor. Bir de şöyle servis tabakları da var. Şunu da göstereyim. Şu şekilde olanı da var. Çok güzel böyle kabartma desenleri var. Tane fiyatı altı buçuk lira. Ve bir diğer ürün ise şöyle borosilikat ısıya dayanıklı kupalar da bu haftanın ürünlerinden. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, bunun da fiyatı altı buçuk lira şu şekilde. Hemen burada ise böyle kesme ve sunum tahtası var. Hemen göstereyim. Bu da bu haftanın ürünlerinden arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şöyle mermer desenli. Bakalım bir de böyle beyaz rengi var. Onu da hemen sizlere göstereyim. Bu da bu şekilde gayet güzel.
Bunların tanesi, tane fiyatı ise yedi lira. Şu şekilde göstereyim. Bakın bir de bu haftanın ürünlerinden şöyle bir e, Glass in Love markasının bu şekilde e, şey var. Üçlü böyle borcamı var. Üçlü tencere. Bunlar böyle boy boy oluyor. Hemen sizlere e, çıkartıp yakından göstereyim. Bakın arkadaşlarım, bu en küçük boyu. Şu şekilde göstereyim sizlere. E, bunun da fiyatı böyle üçlü bir şekilde altmış lira. Gayet güzel. Böyle boy boy. Elimdeki küçük boyu, orta boyu, bir de büyük boyu var. Ve tekrardan bu haftanın ürünlerinden şöyle fincan takımı geldi. Bu şekilde sizlere göstereyim. Gayet güzel. Bunlar on iki parçadan oluşuyor. Ve fiyatı ne, ne kadarmış? yetmiş lira. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel ve şık duruyor. Dediğim gibi on iki parçadan oluşuyor. altı fincanı, altıda fincan tabağı var. yetmiş lira. Hemen burada ise böyle Sinbo markasının böyle termosu var. Bu bin sekiz yüz litrelikmiş arkadaşlar. bin sekiz yüz milimlik. Hemen çıkartıp şöyle göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise otuz beş lira. iki litreye yakın yani. Gayet güzel. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle tren saklama kabı var. Hobby Life markasının. Bunlar da böyle üçlü bir şekilde yedi buçuk lira. Hemen sizlere böyle renklerini göstereyim. Böyle beyaz kapaklısı var. Hemen böyle grili, e, grilisi var. Bir de yeşille pembesi de olması lazımdı. Evet, bir de böyle pudra pembesi ve yeşil rengi de vardı ama sanırım kalmamış. Bu şekilde göstereyim. Gayet güzeller. Dediğim gibi fiyatı yedi buçuk lira. Ve bir de şöyle saç boyama seti var. Şöyle bir fırçası, bir tarağı, bir de e, boya yapma kabı var. Boya hazırlama kabı. Fiyatı ise yedi buçuk lira. Bu şekilde gayet güzel. Bakın sizlere şunu da göstereyim. Bu da sanırım önümüzdeki haftanın ürünlerinden arkadaşlarım ama sizlere yine de göstereyim. Bunların fiyatlarını göremedim. Sanırım bir beş altı liralık bir fiyatı var. Şöyle çok güzel böyle nazar boncuklu böyle kapı stoperleri bunlar. Kapı durdurucu, kapı stoperi o şekilde söyleniyor. Gayet güzel. Ama fiyatlarını maalesef göremedim. Şöyle göstereyim sizlere.
Şu şekilde. Tane fiyatı beş ya da altı lira olması lazım. Bunlar e, sanırım önümüzdeki haftanın ürünleri olduğu için fiyat etiketi şu an yok. Bu şekilde. Bir de şöyle Lav markasının böyle ölçü bardağı var. Bunların böyle fiyatları ise şu an bunlar küçük olan dört lira, bunların büyükleri ise sekiz liraydı ama büyükleri gelmedi buraya. Sadece küçükleri var. Bu şekilde. Bir de şöyle üçlü ahşap kaşık var. Bunların fiyatları ise sekiz lira. Gayet güzel. Bir de böyle tekliler var. Şunlar da sanırım beş liraydı. Böyle silikonlu uçları şu şekilde. Bu şekilde bunlar da. Hemen burada ise böyle süzgeç var. Bu süzgeçlerin fiyatları ise on lira. Fiyatları on lira. Burada ise böyle baton kek kalıbı var. yirmi iki buçuk lira bunların fiyatları da. Bir de şöyle turta kalıbı var. Onu da göstereyim. yirmi iki buçuk lira. Ve burada ise böyle mutfak gereçleri var. Bunlar da altı buçuk lira rende. Bakalım, bir de böyle hamur kesme aparatı. Bir de böyle soyacak var. Bunlar böyle altı buçuk lira tane fiyatı. Desenli kesme tahtası var. Şöyle göstereyim. Bunlar da on üç buçuk lira. Hemen burada farklı bir deseni var. Tane fiyatı on üç buçuk lira. Burada ise şöyle bol bol kavanozlar var. Şöyle göstereyim. Bunlar bin cc büyüklükte, fiyatları üç buçuk lira. Orta boyları altı yüz altmış cc büyüklükte, onlar da üç lira ve en küçük boyu ise iki lira yetmiş beş kuruş şu şekilde. Bir de şöyle borcam var. Hemen göstereyim ben sizlere bunu. Şu şekilde bu da. Bunun da fiyatı otuz dört, otuz dört buçuk lira. Gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Lav markasının şöyle yedi parçadan oluşan kase seti var. üç tane, altı tanesi böyle küçük, şu şekilde göstereyim. Ve bir tanesi de böyle büyük olmak üzere yedi parçadan oluşuyor. Fiyatı ise otuz lira arkadaşlarım. Gayet güzel. Hemen burada ise böyle emaye kızartma tencereleri var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. İçinde kızartma teli de var. Fiyatı ise kırk beş lira. Ve burada ise böyle emaye Yoğurt tenceresi olarak geçiyor. Bunlar da yirmi iki santim çapında. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim sizlere. Böyle kapağı da var tabii ki. Fiyatı ise e, düşmüş arkadaşlarım. Fiyatı elli liradan kırk iki buçuk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da şöyle farklı renkli böyle benekli bu şekilde olanı da var. Hemen göstereyim. Bunların fiyatları düşmemiş. Siyahlar sadece düşmüş. elli liradan yirmi, kırk iki buçuğa düşmüş ama şunlar e, fiyatı elli lira. Şöyle göstereyim. Burada ise şöyle bir balık tavası var. Hemen göstereyim. Nero markasının. Fiyatı ise elli lira. Gayet güzel. Bir de böyle kapağı var. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Papilla markasının üçlü tavası var arkadaşlarım. Bu da bu şekilde. En büyüğü yirmi santim çapında, or, pardon yirmi altı santim çapında, orta boyu yirmi santim ve küçük, en küçüğü ise on altı santim çapında. Fiyatı ise seksen lira. Bu şekilde. Burada ise bu şekilde mataralar var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunların fiyatları da yedi liraydı. yedi ya da sekiz lira olması lazım. Hemen bakalım. Burada ise böyle kalpli böyle çerezlikler var. Bunların fiyatları da beş lira arkadaşlarım. Bir de şöyle ayaklı kase var. Bu da gayet güzel görünüyor. Bunun da fiyatı üç liraydı. Bu şekilde. Hemen burada ise böyle renkli kaselerden var. Fiyatları böyle sekiz lira. Ve burada ise böyle çerezlik, kahvaltılık olarak da geçiyor. Fiyatları beş lira. Burada ise böyle French press var. Fiyatı on sekiz lira. Arkadaşlarım sizlere bu haftanın ürünlerini ve bir de kalan ürünleri de gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.